Bizim için o çok şey değil. Yani bu meselemiz değil. Buraya gelmişsiniz. Malınızla, canınızla belli fedakarlıklar yaparak gelmişsiniz. Bunun için burada çok hassas davranmanız lazım. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boş gezmeyin. Evet, alışveriş yapabilirsiniz. Buradaki insanların öyle bir ihtiyacı var. O da çok çünkü Gavsumuz diyordu, yapın diyordu alışverişi. Orada bir şey demiyoruz ama gönlünüz alışverişte olmasın. Niyetinizi halis tutun, Allah rızası için tutun. O alışverişiniz de buradaki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşuları olan insanlara bir istifadeniz olsun diye. Yoksa e, onun için de ama burada e, gönlünüzü çok boş tutun ve her zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelin. Çünkü burada hem madden hem manen o nura çok yaklaşmışsınız, çok yakınsınız. Ee, bir ışık düşünün. Ne kadar yakınsan o kadar ışık alabilirsin. Uzaklaştıkça da karanlığa doğru gidiyorsunuz siz. Işığın zirvesindesiniz. İnşallah orada da çok dikkat edin. Haremdeki, çarşıdaki, sokaklardaki insanlara eziyet vermeyin. Bir çöpü görürseniz yoldan kaldırın. O kadar bunlar çok önemli şeylerdir. Birbirinize saygı ve hürmeti herkeste. Burada kardeşsiniz herkes. Onun için e, biz de gelirsek, haremde bizi görürseniz kalkmayın, yönelmeyin. Bu çok yanlış bir şey. Bak burada bir gün Allah ikisine de rahmet etsin, Gavsumuz ve Mahmud Efendi Hazretleri, Gavsumuz Kadessalatu. Bir gün Mahmud Efendi geldi Gavsumuzun yanına. Gavsumuz biraz böyle bir hareket yaptı. Saygı olsun diye. Dedi ki Mahmud Efendi dedi, ayağa kalkacaktım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda kalkamadım, kalkmadım. Kalkmamak lazım. Kim gelirse gelsin, aman oradaki yönelişinizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapın. Hepimiz oraya muhtacız. Siz ne kadar oraya yönelirseniz biz o kadar seviniriz. Ama bizi de duadan unutmayın. Hem vatanımıza, hem milletimize, hem ümmeti Muhammed'e, herkese dua edin. Bunu kendinize ganimet bilin. Son nefes gibi son gelişiniz de olabilir. Onun için burada aman, aman çok dikkat edin. Biz size dua edeceğiz, siz de bize dua edin. Burada şimdi inşallah hep beraber tövbe edeceğiz. İnşallah burada sekiz şartınızı da yaparsınız. Bize de dua edin. Gavsımıza, Sadat-ı kiramları var. Hasli herkese, anne babanıza, geçmişlerinize, herkese dua edin. Azami derecede faydalanın burada. Yani böyle buradaki aldığınız nefesleri bile Medine'nin e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nefesi var burada. Onu hissedin, onun nefesini bile çok e, gafletsiz içinize alın. Oranın tozunu Şifadır zaten, hadislerde geçiyor, Medine'nin tozu şifadır. Tozsa da böyle böyle yapmayın. Teneffüs edin, çekin içinize. İnşallah dört beş günde biz de buralardayız. Her gün Allah fırsat verirse, imkan verirse gelip burada hatmemizi yapacağız. Hep beraber tövbe edeceğiz. Onun için biz haremde görürseniz yaklaşmayın bize ve etrafınızdakine de söyleyin. Kesinlikle önümüzde kalkmayın. Bak size bu emri vakiidir yani. Size söyleyeyim ben. Öyle el bağlama, mel bağlama bağlarsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bağlayın. Bize şey yapmayın. Size söylüyorum. İnşallah hem bizden memnun olur hem sizlerden memnun olur. Onun himmet, bereket ve nazarı inşallah hepimizin üzerinde olur. Aman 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 ayağınızı bile doğru dürüst uzatmayın.
Oh.
Böyle yatarken anne karnındaki pozisyona adab şekli de odur. O şekilde çok rahat böyle sere serpe uzamayın. Burada çok dikkat edin bu şeylere. Kelime zaten ağzınız çok şey konuşmasın, hep zikirle geçsin. Salavat çekin, İhlas-ı Şerif çekin. Boş durmayın. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi her kim tövbe etmek istiyorsa ön tarafa gelsinler, hep beraber şey yaparız tövbe.